Herkese merhaba. Bugün sizlerle sabrın ve inancın en derin acıyı bile nasıl bambaşka bir sevgiye dönüştürebileceğini anlatan ilham dolu bir hikayeyi, Zehra'nın hikayesini paylaşacağız. Düşünsenize, bir evin sessizliği hem bir dua hem de bir çığlık olabilir mi? İşte bu söz, kahramanımız Zehra'nın 10 yıl süren bekleyişini ve evinin duvarlarına sinen o derin duyguyu o kadar güzel anlatıyor ki, gelin şimdi bu dokunaklı hikayenin içine birlikte girelim. Hikayemizin ilk bölümünde Zehra'nın sabrına tanıklık edeceğiz. Yıllar süren bir bekleyiş, etraftan gelen o bitmek bilmeyen sözler ve bütün bunlara karşı dimdik duran bir inanç. Gerçekten de omuzlanması zor bir yük. 10 yıl, dile kolay. Her şey Mehmet'le evlendiği o ilk günkü gibi umutla başlıyor. Ama zaman geçtikçe, bakın 5. yılda umut hala varlığını korusa da, 10. yıla gelindiğinde o umut yerini evin her köşesine sinen o ağır sessizliğe bırakıyor. Sadece beklemekle kalsa yine iyi. Bir de etraftaki insanların o acımasız sözleri var, değil mi? Hani bir kadının evi çocuksuz olmaz ya da evlat kokusu olmadan hayat yarım kalır gibi laflar. Zehra ne yapıyor peki? Kızıyor mu? İsyan mı ediyor? Hayır. O bütün bu ağırlığı alıp sessizce duaya dönüştürüyor. Tabii bu durum sadece Zehra'yı yıpratmıyor. Eşi Mehmet de bu sürecin tam ortasında. Zamanla umutlar tükenince ne oluyor? Evdeki o sıcak sohbetler bitiyor, konuşmalar kısalıyor ve o sessizlik sanki aralarına görünmez bir duvar örüyor. Ama tam da her şey bitmiş gibi görünürken, hani o en karanlık anda bir şey oluyor. Zehra'nın dudaklarından dökülen bir dua hikayenin bütün seyrini değiştiriyor ve onu bambaşka bir yolculuğa çıkarıyor. Bakın bu o kadar önemli bir an ki artık bir istek yok, bir teslimiyet var. O benim değil, senin emanetin olsun diyor. İşte bu cümleyle birlikte sonuç ne olursa olsun Zehra yıllardır aradığı o iç huzuru buluyor. Ve o samimi dua kabul oluyor, bir mucize yaşanıyor. Ama biliyorsunuz hayatta her mucize beraberinde kendi imtihanını da getirir. Zehra için de aynen böyle olacaktı. Aylar sonra kimsenin beklemediği o haber geliyor. Zehra hamile. O 10 yıllık sessizlik bir anda yerini bayram sevincine bırakıyor. Bütün köy, bütün mahalle onların mutluluğuyla coşuyor. Eşi Mehmet'in şükür dolu gözyaşlarını bir hayal etsenize. Gerçekten inanılmaz bir an.
Ama o büyük sevinç ve umut doğumla birlikte bambaşka bir gerçekle yüzleşiyor. Herkes sağlıklı bir bebek beklerken bebek çok zayıf doğuyor ve doktorların sözleri adeta bir buz gibi. Yaşama ihtimali çok düşük.
Peki Zehra o an ne yapıyor? İsyan mı ediyor? Hayır. O küçücük, zayıf bebeğinin kulağına eğilip fısıldıyor. Ben seni 9 yıl dua ederek bekledim ama bil ki sen önce Allah'ındın. Bu, bir insanın ulaşabileceği en derin teslimiyet seviyelerinden biri olsa gerek.
Ve maalesef birkaç gün sonra o minicik can hayata veda ediyor. 10 yıllık bekleyişin sonu büyük bir acıyla noktalanıyor. Böyle bir acının ortasında insan ne der, ne yapar? Zehra'nın dilinden sadece tek bir cümle dökülüyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Başka hiçbir kelime değil. İşte bu, inancın en somut, en saf hali. Peki bu ne demek? Eminim birçoğumuz biliyoruz ama yine de hatırlayalım. Biz Allah'a aitiz ve yine O'na döneceğiz. Yani bu, bir kayıp anında söylenebilecek en derin teslimiyet cümlesi. Sahibi oydu, ona geri döndü demenin en güzel yolu. Hikaye burada acıyla bitebilirdi, değil mi? Ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Çünkü bu büyük kayıp bambaşka bir şeye, inanılmaz bir merhamete dönüşecek. Gelin şimdi de buna tanıklık edelim. Zehra içinde biriktirdiği o kocaman annelik sevgisini kendine saklamıyor. Tam tersi, dışarıya, etrafındaki herkese taşıyor. Köydeki yoksul çocuklara kıyafetler alıyor, yetimlerin evine sıcak yemekler götürüyor. Kısacası kendi evladına veremediği sevgiyi bütün çocukların annesi olarak onlara veriyor. Ve bu durumu en güzel özetleyen kişi köyün imamı oluyor. Zehra'ya dönüp diyor ki, Zehra, Allah sana bir çocuk vermedi ama senin merhametini bütün çocuklara yaydı. Ne kadar anlamlı bir söz değil mi? Aslında kaybettiği şeyin çok daha büyük bir kazanca dönüştüğünü gösteriyor. İşte o an Zehra her şeyi anlıyor. Onun asıl görevinin, asıl amacının tek bir çocuğun annesi olmak değil, kalbini bütün çocuklara bir sığınak yapacak o büyük merhamete sahip olmak olduğunu fark ediyor. Ve işte o an gerçek huzurunu buluyor. Zehra'nın bu inanılmaz hikayesi bize şunu düşündürüyor. Acaba sabır bizim en derin kayıplarımızı, en büyük acılarımızı nasıl bir merhamet pınarına dönüştürebilir? Bu soru üzerine biraz düşünmeye değer. Ne dersiniz?